Yukarıda verilen bölgeler ortak özelliklerine göre aynı bölge içinde sınıflandırıldığında hangi bölge içinde yer alır? İncelediğimizde Batman'da Batman Rafinerisi, Kırıkkale'de Orta Anadolu, İzmit'te İpraş, Mersin'de Ataş, İzmir'de de Ala'dan dolayı petrokimyanın bulunduğu sahalardır. O yüzden doğru seçeneğimiz B'dir. Türkiye'de bölgeler oluşturulurken fiziki, beşeri ya da ekonomik özelliklere göre bölgeler belirlenebilmektedir. Buna göre aşağıdakilerden hangisi beşeri özelliklere göre oluşturulmuş bir bölgedir? Seçenekleri incelerken anahtar kelimelere bakarak yolda hareket edebiliriz. Mesela Konya'da düzlük bölge ifadesi fiziki faktördür. Hakkari'de dağlık bölge olması fiziki. Akdeniz'de maki bölgesi iklimden dolayı fiziki faktördür. Karadeniz iklim bölgesi yine fizikidir. Fakat Çatalca Kocaeli sık nüfuslu olması beşeri faktörler özelliklerine göre sıralanır. O yüzden diğerlerinden farklı olduğu için doğru cevabımız D seçeneğidir. Türkiye'de dağlık ve engebeli arazileri içine alan bölgeler oluşturulmak istenilirse aşağıdakilerden hangisi bu oluşumun dışında kalır? İncelediğimizde Doğu Karadeniz, Menteşe, Teke Yarımadası ve Biga hepsi dağlık ve engebeli arazilerimizdir. Fakat Ergene Havzası Trakya bölgemize yer alıp Marmara'da olduğundan dolayı düz bir sahadır. O yüzden bunların dışında yer aldığı için doğru seçeneğimiz E. Hanifi öğretmen coğrafya dersinde Türkiye haritasını tahtaya çizerek belli alanları işaretlemiştir. Buna göre Hanifi öğretmenin işaretlediği alanlar bitki örtüsüne göre bir bölge olarak kabul edilirse aşağıdakilerden hangisi adlandırılmaktadır? Baktığımızda Çukurova'nın, Antalya tarafı, İzmir ve Çanakkale tarafının olduğu yerler Akdeniz iklim sahasının olduğu yerdir. Akdeniz ikliminde de genellikle Kızılçam ormanları ya da Maki bölgesi yer alır. Dolayısıyla B seçeneğindeki Maki bölgesi doğru cevabımızdır. İzmir'den trenle Kars'a doğru seyahate çıkan bir araştırmacı yolculuk boyunca aşağıdaki bölgelerden hangisinden geçmiş olamaz? İncelediğimizde İzmir'den İç Anadolu üzerinden gideceği için Bozkır bölgesini görür. Dolayısıyla düz alanlardır. Engebeli bölge Doğu Anadolu'ya geçiş kısmında özellikle Erzurum, Kars tarafında engebeli bölgeyi de görür. Dolayısıyla buraları aynı zamanda seyrek nüfuslu bölgelerdir. Bunların hepsini görebilir. Fakat petrol bölgesi İzmir ile Kars arasındaki bir güzergahta değil, daha güneyde, Güneydoğu Anadolu'da Batman çevresindedir. O yüzden doğru seçeneğimiz E'dir. Bölgeler tespit edilirken aşağıdakilerden hangisi öncelikle göz önünde bulundurulmalıdır? Baktığımızda mekanın coğrafi birlik ve benzerlik fikrini uyandırması gerekir ki bölge ismini alabilsin. O yüzden doğru cevabımız A'dır.
Ayça coğrafya dersinde iklim tipine göre bölgeleri illeriyle eşleştirerek tabloyu oluşturmuştur. Buna göre Ayça hangi iklim bölgelerindeki illeri yanlış yazmıştır? Baktığımızda Karadeniz ikliminin olduğu yer Rize, Trabzon, Zonguldak doğrudur. Karasal iklimde Kars, Ardahan, Erzurum doğrudur. Step iklimi dediğimiz bozkır iklimi genellikle iç kesimlerdedir. Ankara, Kırşehir, Çankırı ifadesi doğrudur. Fakat 4 numaranın olduğu Akdeniz ikliminde Mardin, Siirt, Batman'ı alamayız, karasal iklimdir buraları. Akdeniz ikliminde Adana, Antalya, Mersin, İzmir, Hatay gibi yerlere söylemesi gerekiyordu. O yüzden yalnız 4. maddenin yer aldığı B seçeneğimiz doğru cevaptır. Sanayi bölgeleri oluşturulmak istenirse aşağıdakilerden hangisi bu bölgenin dışında tutulmalıdır? Yani sanayi bölgesi olmayacak. Baktığımızda İzmit, Kocaeli, Karabük, İstanbul ve Adana sanayi merkezleridir. Fakat Bayburt sanayi değil de tarım bölgesi demesi gerekiyordu. O yüzden doğru seçeneğimiz E'dir. Yerleşim özelliklerine göre bölgeler ayrılmak gerektiğinde kentsel ya da kırsal bölgeler ortaya konulabilir. Buna göre aşağıdaki illerden hangisi kırsal bölge içinde yer alır? Yani gelişmeyen bir bölgede kırsal bölge daha çok gelişmiş olacaktır. Dolayısıyla Ankara, Bursa, İzmir ve Gaziantep Türkiye'nin en büyük şehirleri arasında yer alır ve kentsel şehirleşmeler, bölgeler grubundadır. Fakat Ardahan daha çok kırsal nüfus fazla olduğundan dolayı kırsal bölge içinde yer alacaktır. O yüzden doğru cevabımız C seçeneğidir. Buna göre nüfus yoğunluğuna göre bölgeler oluşturulursa aşağıdakilerden hangisi sık nüfuslu bölgeler içerisinde yer almaz? Yani seyrek nüfuslu bir bölge soruluyor. İstanbul çevresi sanayileşme ve ticaretten dolayı sık nüfusludur. İzmir Körfezi, Ankara ve Adana, Mersin hep sanayinin ve ticaretin gelişmiş olduğu bölgelerde ve sık nüfuslu alanlardır. Fakat Artvin yöresi hem yer şekillerinin engebeli olması hem iklim şartlarından dolayı diğer yerlere göre sık değil de seyrek nüfuslu alanlardır. O yüzden doğru seçeneğimiz B. Türkiye'de aşağıdaki bölge ayrımlarından hangisi yapılamaz? Baktığımızda sulak bölgeler, kurak, sık nüfuslu ve deprem bölgelerinin hepsini ülkemize gösterebiliriz. Fakat tundra bölgesini alamayız çünkü Türkiye 36-42 kuzey paralelleri arasında yer alıp orta kuşakta yer alan bir sahadadır. Tundra bölgesi ise 65 derece kuzey enleminin yukarısında görülen bir sahadır. Dolayısıyla bizim ülke sınırları içerisine giremediği için alamayız. Yani doğru cevabımız D seçeneğidir. Karma bölgeler tarım, sanayi, ticaret, turizm, madencilik gibi birçok ekonomik faaliyeti bir arada bulunduran bölgelerdir. Buna göre aşağıdaki kentlerden hangisi tarım, ticaret, sanayi ve turizm faaliyetlerinin bulunduğu bir karma bölge kabul edilebilir? Baktığımızda Batman özellikle sanayisi yönüyle, Kırıkkale yine sanayi, Bodrum sadece turizm, Rize'de sadece tarım için söylenebilir. Fakat tarım, ticaret, sanayi ve turizm dördü içinde söylenebilecek şehrimiz A seçeneğinde bulunan Bursa'dır. Yani cevabımız A'dır.
Yukarıdaki haritada taralı alanları çizerek haritayı sınıf duvarına yansıtan Halil öğretmen haritaya başlık olarak aşağıdakilerden hangisini yazmalıdır? Baktığımızda Iğdır'ın, Güneydoğu Anadolu'da Antep, Çukurova, Tuz Gölü çevresi, Çatalca, Kocaeli'de, İzmit, Yalova çevresi ve Trakya bölgesine baktığımızda hep düz sahaların olduğunu görüyoruz. Dolayısıyla düzlük bölgeler ifadesini kullanması gerekir. Yani doğru seçeneğimiz A'dır. Aşağıdaki bölgelerden hangisi İç Anadolu'da bulunmaz? Baktığımızda Tuz Gölü çevresi kurak bölge, Ankara Eskişehir çevresi sık nüfuslu bölge. Bölgenin tamamı bozkır bölgesi aynı zamanda düzlük bölge sayılabilir. Fakat savan bölgesi grubuna alamayız. Türkiye'nin tamamında da alamayız. Çünkü savan iklim bölgesinin olduğu yer 10 ila 20 derece kuzey ve güney enlemleri arasında yer alır. Fakat Türkiye orta kuşakta yer aldığı için savan bölgesi grubunda yer almayacaktır. O yüzden doğru seçeneğimiz E. Akdeniz iklim bölgesi ile ilgili bir ödev hazırlayan Naci ödevinde aşağıdaki bilgileri sıralamıştır. Buna göre Naci ödevinde hangi maddede bir yanlışlık yapmıştır? Tek tek incelersek Akdeniz iklim bölgesine Akdeniz ve Ege kıyılarında rastlanır ifadesi doğrudur. Bu iklim bölgesine doğal bitki örtüsü maki toplulukları ve kızılçam ormanlarıdır. Bu ifade de doğrudur. Üçüncü maddede Akdeniz iklim bölgelerine kışları kar hemen hemen hiç görülmez çünkü kışları ılık geçer. Bu da doğrudur. 4 numarada yağışların bu bölgede en çok düştüğü mevsim ilkbahar değil kış mevsimi demesi gerekiyordu. Çünkü Akdeniz iklim sahasında kışları yağışlı ve ılık geçer, yazları sıcak ve kurak geçer. 5 numarada Akdeniz iklim bölgelerinin sıklıkla zeytin ağacı toplulukları rastlanır ifadesi de doğrudur. Yanlış olan sorulduğu için 4 numaranın olduğu D seçeneğimiz doğru cevap. Aşağıdakilerden hangisiyle adlandırılırsa doğru bir seçim yapılmış olur? İfadelere baktığımızda Batı Karadeniz'de Kastamonu çevresi, Doğu Karadeniz'deki engebeli alanlar, Akdeniz kıyılarında da 1000 metreden yüksek kesimler genellikle ormanlık bölge dediğimiz fazla yağışın aldığı alanlardır. O yüzden doğru seçeneğimiz C. Türkiye'de volkanik bölgeleri harita üzerinde göstermek isteyen bir jeolog aşağıdakilerden hangisi işaretlerse yanlışlık yapmış olur. Baktığımızda Ağrı Dağı ve çevresi volkaniktir. Manisa Kula yöresi en genç volkanik arazidir. Hatay Hassa yöresi, Diyarbakır'daki Karacadağ çevreleri hepsi volkanik sahalardır. Fakat Adana'daki Çukurova bir volkanik bölge değil, Delta Ovası'nın olduğu bir tarım bölgesidir. O yüzden doğru cevabımız E seçeneği. Haritada işaretlenmiş alanlar için ifadelerden hangileri doğru kabul edilebilir? İncelediğimizde Göller yöresi ve Güney Marmara'da Balıkesir Bursa arası verilmiştir. Dolayısıyla göller bakımından zengindir ifadesi doğrudur. Kalkerli arazilerin bulunduğu bölgelerde Akdeniz iklim sahasında karstik arazilerin olduğu doğrudur. Nüfus yoğunlukları aynı olan bölgeler diyemeyiz. Çünkü Balıkesir Bursa çevresi yoğun nüfusluyken güneydeki karstik bölgedeki göller yöresi seyrek nüfusludur. O yüzden ikisi için genelleyemeyiz. O yüzden 1 ile 2'nin olduğu C doğru cevabımızdır.